Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda da ihtiyaç duyacağımız veya ihtiyaç duyduğumuz kaynaklara nereden nasıl ulaşabiliriz bunlara değineceğim. Biz Sağlık Bakanlığı çalışanı olduğumuz için Sağlık Bakanlığı'nın ana sayfasına ilk önce giriyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın ana sayfasında sağlık mevzuatı var. Orada kanunlar, yönetmelikler, genelgeler, yönergeler, tüzükler, tebliğler şeklinde açılışları var. Tıkladığımız zaman burada tek tek isim olarak neyle ilgili ne olduğunu zaten anlayabiliyoruz. Eğer ki ilgimizi çektiyse veyahut aradığım bu olabilir diyorsanız devamını tıklayıp okuyabilirsiniz. Sayfa sayısı aşağıda değiştiriliyor. Bundan ibaret değil, ona dikkat edin sadece. Buradaki kaynakların haricinde hastanenin kendi evrak kayıtları var. Kalite evrakları içerisinde gerekli görev tanımları, hastanenin kurumsal yapısı vesaireyi bulabiliyorsunuz. Ama öncelikle internet üzerinden bakanlığımız ve benzeri yerlerde yayımlanmış ve güncel olan bilgilere bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü oradaki evraklar belki değiştirilmiştir, belki eskide kalmıştır, kaldırılmış, artık yürürlükte olmayan bir şey hala orada yer alıyor olabilir. Mesela çalışma saatleriyle ilgili bana diyor ki ben iki bin on dörtte bilmem kaç numaralı şeye göre çalışmayı düzenliyorum. Halbuki sitede yer almıyor artık. Bu yürürlükten kaldırılmış bir yönetmelik ve sen bunun arkasına sığınıp bunu yaptığını iddia ediyorsun. Bu yüzden gördüklerinizi teyit etmek adına güncel mi değil mi, yürürlükte mi kaldırıldı mı bunları anlayabilmek adına siteler üzerinden güncel hallerini aramamız daha sağlıklı olacaktır. Sağlık Bakanlığı ile alakalı olanlar burada. Bunun haricinde de işte Devlet Memurları Kanunu'dur veya hani genel olarak bütün kamu çalışanlarını ilgilendiren hak hukuk meselelerinde, mevzuatlarda da zaten sağdan soldan duyarsınız veyahut benim burada paylaştıklarım kadarıyla da hani bazı şeyleri bilebilirsiniz ve onlardan yararlanabilirsiniz. Burada benim tarayıp da hani ismen ilgimi çekmiş, buna ihtiyacım var dediğim veya şu ana kadar yaşadıklarımdan dolayı ihtiyaçlarımın olduğu yönetmelikleri, hani bunlar da şu şekilde sizinle paylaşabilirim bunları.
Dilekçe hakkının kullanılmasına dair kanun, personel çalışma saatlerine dair genelge, Sağlık Bakanlığı Hizmet İşi Eğitim Yönetmeliği, Bilgi Edinme Kanunu, Devlet Memurları Disiplin Yönetmeliği, Devlet Memurlarının Şikayet ve Müracaatları Hakkında Yönetmelik, Yataklı Tedavi Kurumları İşletme Yönetmeliği, Sağlık Personeli El Kitabı, Sağlık meslek mensupları ile sağlık hizmetlerinde çalışan diğer meslek mensuplarının iş ve görev tanımlarına dair yönetmelik, Tıbbi Hizmetler Sunum Rehberi, Hemşirelik Kanunu zaten birkaç, iki üç sayfa mı ne, altında hemşirelik yönetmeliği var.
Devlet Memurları Kanunu, Acil Sağlık Hizmetleri Yönetmeliği, Yataklı sağlık tesislerinde acil servis hizmetlerinin uygulama usul ve esaslarına dair tebliğ, ambulans ve acil sağlık araçlarıyla ambulans hizmetleri yönetmeliği, Sağlık Hizmetleri Temel Kanunu, izin yönergesi, devlet memurlarına verilecek hastalık raporları ile hastalık ve refakat iznine yönelik usul ve esaslar, Sağlık Bakanlığı Disiplin Amirleri Yönetmeliği, Kurumlar arası geçici görevlendirme yönetmeliği, geçici görevlendirmeye dair neymişsin sen genelge, çalışan güvenliğinin sağlanmasına dair genelge, şuradaki asistanların uzmanmış gibi uzmanın adı altında çalışmasına dair uyarı mahiyetinde bir genelge, Türk Tabipleri Birliği Disiplin Yönetmeliği, Tıpta Uzmanlık Tüzüğü, Türk Tabipler Birliği Kanunu, Hekim Meslek Etiği, Tıbbi Deontoloji Nizamnamesi ve hiçbir şeyini doğru dürüst anlayamadığım Tababet ve Şuabatı Sanatlarının Tarzı İcrasına Dair Kanun. Bu hekimlerle alakalı şeylere neden ihtiyaç var?
Çünkü maalesef bizim görev tanımlarımız çok açık uçlu ve yazmayabiliyor. Yazanlar yetmeyebiliyor. Bu yüzden bu benim işim değil diyebilmemiz için işi olan kişiyi tanımamız gerekiyor. En çok da sahada hekim hemşire arasındaki özellik, yani <laughs> hekim hemşire de hekimin hemşire işini yaptırmasından dolayı onların işlerini, onların görevlerini, sorumluluklarını vesaire bilerekten en azından bu benim işim değil, bu filan kişinin, filan grubun, filan mesleğin işi, bunun yazdığı yerde şurasıdır diyebilmemiz için onları da, ilgili kişileri de hani tanımamız, mesleksel manada tanımamız, buna göre gereken yerde gereken mevzuatı yerlerini sunabilmemiz gerekiyor. Bu videomuzda bu kadar.